Biz doğru yoldayız. Biz evladımızı kaybettiğimiz yerde arıyoruz. Ben buradan evladıma sesleniyorum. Ben bir anne olarak evladıma sesleniyorum. Gelsin. Oğlum Bayram gel. Burada güçlü devletimiz var.
Zaman geçmiyor. Ne zamanı? İçimiz yanıyor. İçimiz parçalandı. Hep duygularımız çocuklarımızla beraberdir. Oğlum Roşat yeter artık. Yeter artık oğlum Roşat. Geri dön.
Ekrem İmamoğlu'nun Diyarbakır'a geldiğini öğrendik. İlk önce biz evlat nöbeti tutan aileler olarak çok sevindik. Maalesef sonra da üzüldük. Gelmedi. Ekrem İmamoğlu gelmedi bizim ziyaretimize, bizim acımızı da paylaşmadı. Bize destek versinler. Bizim çocuklarımızı artık istesinler bu P K K'den.
Diyorum oğlum Roşat. Ya öleceksin ya döneceksin.